Bu şehrin ışıkları altında hasretimle sana sarılmak vardı. Her zerrem biliyordu hikayenin sonunu. Sensizken zaman, saatler, saatler bile yaralı. Hasretin güz yaprakları gibi içimde sarardı. Güzel gözlüm, yağmur yüreklim, memleket bakışlı yarim. Seni bana borçlu olan şeyler öyle çok ki. Sayısız aylar, zaman ve birkaç şehir. Senin adımının değdiği vefasız sokaklar. İçimde kırıldı umudum benim. Aynı yerden kırılmayan kemik. Benim yüreğim sensiz geçen her gün kırık. Hani bir şarkıda yağmur yüreklim diyordu ya. Oy gülmezim. Sen çok güzel gülerdin. Dilsizim. Senin saatlerce susmayan sesin. Sen söyle. Senin geliş biletin kaçta? Bir tren mi getirir seni bana? Yoksa bulutlara beyaz iz bırakan uçak mı? Seni bana getiren bir kervan mı? Veya rüyama getirecek olan bir hayal mi? Günler hızlı geçiyor. Zamanımı unuttum, bilmiyorum. Koluma taktım saatinin pilini çıkarttım. Duvardakini kırdım. Deliriyor muyum? Delirmekten korkuyorum. Ya seni bana unutturmak için ilaç verirlerse, ya unutursam? Sesini, yüzünü, gülüşünle bana hayat veren seni unutursam? Ben senin vedana bile tutundum. Avuç içlerim hala sen kokar. Sen gittikten sonra sadece gülümsüyorum. Seni hapsettiğim gamzelerimden seni başkaları görmesin diye. Hadi bak gökyüzüne. Belki senle aynı anda bakmayı nasip eder. Seni bana nasip etmeyen. Her iç çekişimde sayısız adın zikir eder. Yüreğimdeki yangınınla sensizliğe bürünmüş kaç şehir yanar. Çaresizlik sarmış dört yanımı. İçimde mesken tutmuş özlemler. Gidişin, sevdan. Bunlar en büyük gurbetlik. Arada resimlerine bakarım. Halbuki ezberimde. Kirpik sayından yüzünün tüm çizgilerine kadar. Sen diye baktım her şey sana bürünür.
Biliyor musun? Hala aynıyım. Büyümedim. Üzülünce gene sana koşar adımlarım. Annesine koşan bir çocuk gibi. Çok uyumuyorum, unutmayayım diye seni. Hala koynumda resmin. Bir memleket meselesi gibi. Kelepçesiz bir sanık ve sana müebbet tutuklu olan ben. Adının geçtiği her şeye, bir duvara bile gülümserim ben. Yedi cihan gelse ben gene seni ararım. Ben hala bir yakamoz parçasıyla bekliyorum seni. Sen yakamozum derdin, ben hala umudumsun diyorum. Zaman geldi gidecek misin kısmını hep atlıyorum. Çünkü gidişin zamansız ve sorgusuz olmuştu. Ama senden kalan her şeye meftunum. Sevdana tutuklu ve ölüme meydan okuyorum. Geleceksin bir gün diye de hem kapıları hem gözlerimi ve bir gün ararsın diye de hep telefonu açık bırakıyorum.